En baştan başlayalım istersen.
Sabah uyandığımda bir sokağın ortasında tek başımaydım. Başkasının pis kıyafetinin içinde. Burak!
Burak, bu kadını tanıyor musun?
Yo, nereden çıktı?
Baba!
Kim bu kız?
Deniz Gürsoy.
Var olmayan birisiyle görüşüyorum yani. Ama senin evin yok, kimliğin yok.
You got what I need?
Chopper is at four p m Leaving the city.
Miadını doldurdun Alya.
Artık inanmıyorum.
Dün gösterdiğim fotoğraflar.
O fotoğraflarla bir yere varamayız beyefendi.
on iki ay, üç yüz altmış beş gün, sekiz bin yedi yüz altmış saattir buradayım ben.
Morris'le ortakken geliştirdiğim bir teknoloji sayesinde insan beyninin kapasitesini arttırıp farklı kişilik bölümleri yaratmayı başardım. Burası gözden çıkarılmış ajanları tedavi ettiğimiz oda.
Ben bütün bunların ortasında olmaktan artık sıkıldım Leman. Hastaneyi de sana çalışmayı da bırakıyorum.
Özledin mi beni sevgilim?